Günaydın. Daha doğrusu biraz tünaydın da oldu da. Saatimi takmayı unutmuşum. Evet, doktora gidiyorum. Sesi de yanımda götürüyorum tabii ki de. Dün diyordum ki ooo diyordum. Yazlık montumla artık montumun kışlığını giymiyorum havalar ooo. Bugün bakınız Ege'me fırtına geldi. E, fırtına geleceğini de söylemiştim zaten size de. Beklemiyordum. Ay müzik açmadım ya, hemen eldivenlerimi taktım. Ay, şu bacak çantam da bir kötü oldu. Bayağı soyuldu, yırtıldı falan. Zaten çakma almıştım. Üstüne revit yazdığına bakmayın yani. Trendyol'dan almıştım. Telefonumu lafın içinden düşüreceğim diye bıraktım. Şimdi bel çantası takıyorum artık. Bel çantasına da elim alışamadı. Telefonumu koydum mu koymadım mı anlamıyorum. Ah. Allah çorabımı çekeyim. Neydi o? Arkamızda bir şey bıraktık mı? Yok. Aşağı ineceğim. yirmi bir günlük bir grup diyet programına girdim. Yani öyle paralı bir şey değil de bir arkadaş grubunun şey yaptığı bir şeye girdim. Sabah menemen yedim. Ekmeksiz. Yumurtayı çok sevmem yani. O yüzden ekmeksiz diyorum. Ekmek çok yediğim bir şey değil hayatta. Ama yani yumurta tadı beni mahvediyor. Neyse, bir soğanı, biberi, hani içine domatesi kaynadı. Kaşık kaşık yedim yanında çayla. Yanıma da ara öğün aldım. Elma, süzme yoğurt, ceviz tarçından oluşuyor. Akşama da bir nohut salatası yapacağım, yiyeceğim. Bakalım şöyle bir şeye başladık şimdi. Baktık yaz geliyor. Pazartesi denize girelim diyorlar. Biz bikinimize girebileceğiz mi belli değil yani. En azından pazartesiye kadar ödemlerimizi atsak. Ki şimdi doktora soracağım bakalım denize girebiliyor muyum yoksa hala dikişler şey mi? Öyle bir şey için uygun değil mi? Onları da öğrenmek lazım. Gidelim bakalım. Her şeyi öğreneceğiz şimdi. Görkem de buralarda. Karataş'ta yani şeyde.
Adını söyleyin. Şeye geldi. Zincirinin e, diskini değiştirmeye geldi. Çünkü çok paslanmış onunki de. Onunki niye paslandı bilmiyoruz. Benimki hadi yattı motor diye paslandı. Onunki herhalde Çin diye. <laughs> Onun motor Çin diye paslandı herhalde. Burada Karataş'taymış. Bir tane Can Usta varmış. Ona geldi. O da denk gelirsek benle gelecekti doktor ama bakalım. Yolun ortasında bir yerde arar. Ben çıktım diye ona yazdım çıkıyorum diye. Her yerde motor var ya. Çok iyi bir şey yani. Tabii ki oğlumu çok seviyorum ama böyle racinglerde bir böyle bir aklımı çelmiyor değil ha. Güneş açmaya başladı sabahtan beri değil mi? Öyle bir kapandı ki hava. Dedim herhalde yağmur yağacak. Ha, şu arabanın renginin güzelliğine bak ya. Yeşil yeşil. Şu yukarıdan araba geliyor. Ama tamam, buraya giren yok. Arkam da boş. Hayret, bugün niye böyle? Neyse. Arkam boş olduğumu canıma minnet. Rahat rahat gidiyorum. İki tane motor geliyor. Benim maşallah dediğim üç gün yaşamıyor. Harika. Amcacım dur. Beni durdurur musunuz? Merhaba, kolay gelsin tabii. Beni durdurdular da giden iki kuryeyi niye durdurmadılar diye sormak istesem. Teşekkürler, kolay gelsin. Bir şey sormayacağım. Gidiyorum. Tamam, sıkıntısız gidiyorum. Benden habersiz bana ceza falan kesmezsiniz herhalde. Evet. Ne anlatıyordum acaba ben? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Önümden gidenleri niye durdurmadınız? Beni durdurdunuz. Biz önümüzü kapatalım. Vallahi bende bir şey yok.
Çok bir ara bir dere bir yerlerde nasıl duracağını bilemiyor insan ya. Çok güzel yere konuşlanmışlar yani böyle şey. Ee, başka şansın yok durmaktan başka şansın. Kaçamazsın gibi bir yer yani. Bence. Bir de niye kaçayım ben zaten de. Hani kaçanlar için diyorum. Teyzeciğim bir saniye. Evet. Önümü görmüyorum. Hı. Sen ne yapıyorsun bizim şeritte? Sen ne yapıyorsun? Sen geri geliyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. Seni geçeyim ben de. Ne yapıyorsan yap. Sen ne yapacaksın? Bir yerlerde duracak gibisin. Dörtlü nerede dörtlü? Allah'ım yarabbim ya. Dörtlüleriniz bozuk mu arkadaşlar ya? Dilimde tüy bitti ya. Evet, çevirmeleri hesaba katıp yola çıkmak lazım eğer bir yere saatlik gidecekseniz. Şu arada bir yerde Görkem ya galiba. Haritada öyle anladım ben ama bilemiyorum. Bak şimdi. Hani sinyalin, hani dörtlün? Ne yapıyorsun? Boş buldum yanaş, boş buldum yerleşi oldu. Ben bu nasıl dörtlü yakmak ya? Abla. Arkaya bakıyorum, önüne bakacağım birazcık da. Gerçekten herkes iflah olmaz çomarlara dönüşmüş. Aha, hadi Nazilli hadi. Aydın haydi aydın. Buradan Meriç'e de selamlar. Özlendiniz Meriç Bey. Hadi. Çok güzel yeşile denk geldik. Hayret. Bugün şeyler benden yana. Tanrılar, trafik tanrıları. <laughs> Işık perileri. Evet, Görkem Bey'i de yoldan alırım diye düşünmüştüm de hiç dönmedi. Soğuk soğuk. İçlik giymek gerekebilirmiş. Sahilden gidiş için. Bugün üçe kadar ara yol açık. O yüzden buradan gidip şey yapacağım. Kestirmeye bağlanacağım. Beni en çok gelen şey motorla gitmek değil. Sonrasında e, park edeceğim yeri bulmakta problem var. Veya doktorun kapısına kadar giriyorum aslında ama işte kaldırma, çık et bir şeyler var ya. O kısım beni geriyor.
Bir de bu dar yola girmek yeni geliyor. Değişik oldu burası yani, hava durumuna göre, hava durumuna yani trafik yoğunluğuna göre sabah veriyorlar, akşam oraya veriyorlar. Hani mantıklıdır belki de. Bilmiyorum, bu tramvay yüzünden oldu hep bunların hepsi. Aranıza gireyim mi arkadaşlar ya? Hepiciğinizin. Oh, selam. Hepinizi geçtim. Benim de bu arada disk değil de zincir paslandı fena ama on iki bin kilometreye kadar daha götürür dedi bayideki çalışan, yani bakan, motorumun bakımını yapan çocuk. O yüzden ben daha değiştirmeyi düşünmüyorum. Bilmiyorum, uzun yolda risk olur diyorlar. İki kişi kullanıyorsanız değiştir falan dedi. İki kişi kullanmıyoruz öyle her zaman. Kısa mesafeler iki kişi biniyoruz. Ee, o yüzden daha ben değiştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü Mayıs'ta şimdi benim sigorta, kasko bir sürü şey geliyor. Zincir masrafını belki yaz sonuna doğru yaparım. İyi. on iki buçukta doktorum. Yetişeceğim galiba. on ikideydi, on iki buçuğa almışlar sanırım. Kasis var. İleride tamam. Buradaki kasisler fena çünkü. Baksana. Ben bundan işte uçtum. Bunun ileriki şey öbür dönüş yolundaki kasisinden. Kasis olduğunu görmedim. Akşamdı. Kasis levhasını da görmedim. Bakmadım ya da yani hani görmekle bakmak arasındaki ince çizgiyi bilirsiniz. Öyle olunca beni görüyorsun değil mi? Sen o şeritten devam. Üstüme gelme. Üstüme gelmeyin bakın. Bir fenalaşırım sonra. Ay bu yolun şeyin keyfini gördünüz mü? Millete bakmaktan keyifli hissetmiyorum ama bu çevirmelerde durduramaz herhalde artık. Yan şeritteydim yani. Çağırsalar nasıl gideceğim bilmiyorum. <laughs> Şey muhabbeti var ya, hep öyle hissediyorum kendimi. Şerit değiştiremediğim için şehir değiştiriyorum. Şimdi ben şuradan döneceğim. Oha. Sonra hatta bir de şuradan da döneceğim.
Döneceksin mi? Dönmeyeceksin. O zaman ne tribe giriyorsun? Allah. Mazgallar fena. Alo. Heh. Efendim. Evet evet söyle. Ne geldi? E nasıl oldu o iş anlamadım. He, ayrı mıymış? Kesin bilgi miymiş? Evet evet. Evet. Neyse. Şey, İ B A'nın başına mı? He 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 tamam tamam. Tamam. Hadi bay bay. Evet, on beş gün sonra denizde görüşürüz arkadaşlar yani. Bir on beş gün şey verdim. Yaklaşık. Ah, ama bantları çekti. Bant kenarları çok tahriş olmuş. Böyle sarı mı kalacak? Heh. Böyle sarı mı kalacak zincirlerin? Niye? Gümüş renk zincir yok muymuş? He? Yani gümüş ya motor. Motorun parçaları gümüş ya. Hani benim C B'nin şu demirlerinin altın rengi olanı var ya, kırmızısı. Öyle olsa diyeceğim ki hani şey gider. Ama motorunun parça... Ne oldu? Aşkım tamam, sen dikkat et, ben hep ediyorum. Şimdi eve mi? Eve gidelim yani. Ben sana kahve yaparım. Masraf yapmayalım. Böyle de ekonomiden anlıyorum işte. İşte buradan çıkacaktın aşkım. Şu yoldan gelecektin. Buradan. Buradan şimdi nasıl yapacağız bakalım. Biraz dolanacağız ama. Dolana ay dolana demişler. Oraya dönemedim. Çok araba vardı. Ne bileyim ben ya. Bir şey olmaz. Hava güzel. Tamam. Tamam. Aşkım geri git, geri git, geri git. Aşkım.
Bilmiyorum arabana. Yanında ka kaldırımdan yanından gidelim mi? Gideriz. Motor kurye gidiyor önünden, geçti motorun. Şuraya çıkıvereceğim. Kimse kusura bakmasın. Demin. Sonra da şuradan çıkış yaptı demin kurye, gördüm. Şimdi.
Şimdi
Hı. Taksiden sonra oraya dönüşe so buraya dönelim. Sağa dönelim. Döndü kurye. Şey yok. Dönemezsin yok. Aha. He? Evet. Büyük ihtimalle iki çeşmelik var. Beni de yine bizim evin orada polisler durdurdu. Hanım ablalar. Aşağı yokuştan indiğim gibi. Şuraya nasıl ki oraya giremedim. Ee, ben yazdım. Ben de denk geleceğiz diye tahmin etmiştim açıkçası. Gelmedik. Hani tam o aşağılarda bir yerlerde illa buluşuruz diye düşünmüştüm. Haber bekledim senden. Yol boyu ararsın illa diye.
Ben direkt benim motoru görmeyince yapıştırdım seni yakalarım diye.
Benim motoru nerede görmeyince?
E, oraya gittim ilk ben.
He. E, aşkım mesajlara baksan daha mantıklıydı. Oraya gideceğine. Ya işte. Aha.
Ama aradım ben sen beni.
I'm you just a man <laughs> diye şarkı çıkartacağım.
Dükkan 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 demeyince.
Dükkan mükkan ne ya?
Dükkan dükkan demeyince e, aradın ya sen beni.
Aradım. Ne zaman aradım? Ben sana mesaj attım çıkıyorum diye. Çıkmak gitmenin yarısıdır.
O alem.
<laughs> Yalan mı?
Denize gidemiyorsun.
on beş gün sonra. Aşkım ha, ay, yılda bir kez tekrar kestirip kestirip diktireyim mi o koltuk altımı yani?
Bu ne zaman niye beklemedin?
Doktor kontrolüm yeni geldi. Doktor o zaman söyledi, baktı söyledi. Altın iğneler onlar bunlar bitti de Allah Allah.
Ne oldu?
Benim de ayağıma çarptı gerizekalı. Ne oldu eline gittin de ne oldu yani? Gidip döveyim mi ya? Pardon diyor. Yemin ediyorum motorcunun düşüyorum motorcuyu. Gerizekalı. Ayağımın üstünden de geçebilirdi. Ayağıma bir şey çarptı. Ne yaptı? Motor mu çarptı? Ayağımı çarptı anlamadım yani.
Alemi yapıyor ya. Yani
You just a man. Yeni şarkı. I'm just a girl değil de. Vallahi de. Yemin et. Yemin billah de.
şimdi haftaya gidemiyoruz, ondan sonra haftaya gideceğiz.
on gün sonra bantlarım çıkacak. on beş gün sonrası ne zaman denk geliyor on beş gün sonra?
Yani
iki hafta. E sen git Görkemciğim. Sen git denize.
ben hastaneye gidiyorum.
Sen aradın mı? Ulaştın mı? Doktoru da be- şey e, Cana usta da beklerken hastaneyi aradın mı? Ha? E işte. You just a man'sin çünkü. Aşkım. Kırmızı ışık yanıyor, tramvay yolunda duruyorsun. Arkamdan tramvay gelse ne yapacaksın? Nereden biliyorsun gelip gelmediğini? Ben tramvay yolundan gitmiyorum abi. Ben kaliteli bir sürücüyüm. Bak araba seni darlıyor şimdi. Ne oldu? Dikkat et o raylara. Kaliteli bir sürücü yolunda gider. Biraz standartlarınızı yüksek tutun. Ha işte. Haksız olunca ancak aynen. Kalite tesadüf değildir Görkem Leventoğlu. Bu dönecek. Yesinler senin zamanını. Zamanımız olacak zaten. Aman vizörünüzü kapatın ha. Ağaç şeyleri var ya. Uuu. Tohum. Bir tane gözümü kapattım, görmüyorum. Tek göz devam ediyorum. Senin sinyalin Allah cezanı vermesin ablacım ya. Sola sinyal verip sağa dönüyor. Sağını solunu bilmiyor musun ya? Aşk yani aşkı kuşkuluk yapacaksınız ya, sağınızı solunuzu karıştırıyorsunuz ya. Hadi ben de sağımı solumu karıştırıyorum ama sinyalde arkamdaki insanların da sağını solunu karıştırmıyorum bu hareketlerimle.
Yok bak konuşma. Herkese bir bağırma ya. Yok var gibi bu tramvayların tam şehrin içine var ya.
Harbiden ya. Abi tramvay rayı trafiği tıkamamalı ya. Raylı sistemler böyle bir kargaşa yaratmamalı ya. Gidin bakın hangi ülkede böyle, yapmayın gözünüzü seveyim ya. Şuna bak.
Anneannemin şeyi temiz çıkmış. üç ay sonra zaten akıllı hapı bitiyor diye kan tahlili var. Şeyleri de diğer şeyleri de altı ayda bir filmleri. Yine. Ne oluyor? Ay, bantın kenarları çok kesmiş, etimi tahriş etmiş. Kızarmış oralar. Oraya bir pantol falan sürmek lazım. Çok acıyor. Tahriş olmuş ha. Ah, amcama araba vermişlerdi işte. Nasıl kullanacağını söyleyememişler. Come on bitch, come on. Şu araba geçsin ya Allah aşkına. Yol ver gitsin yani. Şimdi de giderken iki şerit bende. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şu yokuştaki kırmızı da beni durdurmayın. Onun dışında başka bir şey istemiyorum. Oha, kafama ne çarptı öyle? Taş falan herhalde yani. Bir şey uçtu çarptı. Çok fena. Haydi İstanbul, haydi şeridinden taşma haydi. Apache. Apache saçlı bana korna çaldı. Ama çok fazla şey uçuşuyor. Poşet bana gelmesin, o poşet bana gelmesin. Gelme. Geldim, geldim, geldim. Arkandayım. Açılan kapılara, aradan çıkanlara dikkat et. Aklıma şöyle bir şarkı geldi. Bugünün şarkısı. Köprüden geçti gelin. Köprüden geçti gelin. Ben senden geçemedim. Orasını bilmiyorum, orasını salladım. Doğru mu bilmiyorum. Köprüden geçti kısmını biliyorum. Bu Serkan Keskin'di galiba oyuncu. Bir de Mucize Doktor'daki çocuk var ya, adını unuttum, kusura bakmasın. Barabar diye onların bir müzik grubu var. Onlar söylüyor onu. Ama tabii büyük ihtimalle eski bir şeydir de onlar yorumlaması bayağı güzel.
Neredesin lan? Görüş alanımın dışındasın. Heh, gördüm. Ya, yağladı etti zincirini de değil mi? Artık temiz bir başlangıç. Tamam, güzel kullan artık zincirini. Güzel temizle. Yağ bakımlarını kaçırma. Por çöz, çamaşır suyu, kir çöz, pas çöz gibi şeyler kullanma. Buradan hanımlar, şey gelinim biz yaptık. Damadım siz yapmayın şeyiyle. Neydi o? El kol mu yaptınız bana? Hı? Yandaki motorcular bir el kol bir şey yaptılar da. Bana mı yaptılar? Ne oldu anlamadım. Bu jantın bu kadar dışarıya ve yanının aparatlı olması sağlıklı bir şey mi? Doğru bir şey mi? Büyük kamyonun jantlarına bak. Yan, yanındaki arabayı pert eder o yani. Çizer eder, haksız mıyım? Ne yaptınız buradaki yola? Aman. Ne bu? Ne oluyor burada? Fırtına, Ege bölgesi fırtınası bu. Ege bölgesine fırtına geldi bu hafta. Öyle. Hava durumu şartları böyle, ben demedim. Come on beach. Ya git ya da yol ver gidelim kardeşim.
Hadi be kardeşim ya. Hareket yapıyorum.
Kim lan o? Ben çocuk muyum lan? Hürmet edeceksin aramızdaki yaş farkına. <laughs> Ay! Atmayın şu suları yollara kız. Artık bir soğuk kahve demleme zamanı gelmiş. Çalışmalara başlıyor. Aha, şarjı bitti.
Evet, niye dememedin?
Akşam vallahi aklıma gelmedi. Akşam var ya yani eve gittim, yeni ürün yap, fotoğraf çekmek için onları hazırladım. Bugün fotoğraf çekeceğim işte. Ondan sonra kurgu video, üç tane video kurguladım. İkisini yükledim, bir tanesini daha yükleyemedim. Kısa videolar çıkarttım falan pişman. Tansiyonum düştü ya. E zaten helva kavurdum biliyorsun. Küfür mü ettin sen?
Biri beni aradı ama kim aradı acaba?
Yani bir bağlantı yok ya.
Esela'yı duyunca korktu, kapattı kimse artık. <laughs> Tam o sırada Sela girdi yani. <laughs>
Dünyada
Ya babam galiba, bakayım bir saniye.
Bu dünyada
<laughs> Allah yanlışlıkla bir dünyayı aradık diye. Annemmiş annem, tamam. <laughs> Ama komik olurdu yani. Şimdi kargocu falan arıyor. Esela diye.
Aşkım zinciri niye kullanıyor lan?
Abi. Ya benim motoru döndürsene. Bak şimdi. Bu gümüş. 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 Altın. Ve bu da gümüş. Bu da bu altın. What the fuck yani? Ne var?
Tarafı
Ya sarı çizgiler ne olacak kardeşim? Uyumuş mu yani? Tamam, altınla gümüş kombinleniyor artık ama burada o altın gümüş kombinasyonu takılar kullanılıyor ama
Ne? Tek tek kısaltma takım zincir.
işte yani altınla gümüşü şey yapmaya çalışıyorum. Oh. Allah! Yaka mikrofonu gözüme girdi. Yaka mikrofonum gözüme girdi. Görüşürüz.
Tamam.